Selam, bugün eşya yerine ev gelmiş, ona bakacağız. Yer arıyorum. Bir türlü bulamadım. Burası güzel. Menü sonra da props'a basın. Ben de ev buradaydı, sizde aşağıda olabilir. Bir şeylere tıklıyorum. İşte ev bu, dışı çok güzel. Evet, şimdi evin içine bakalım. Evin amp koyduk. Daha deneyeceğim. Şimdi yine yer arıyoruz. Koş kız Abdurrezzak Mehmet'in kızı ikinci Padişah Yaren. Hızlandırayım. Evet, artık evin içine bakıyorum. Girilmiyor. Deniyorum, yine girmiyor. Neyse, camdan bakalım. Ev iki katlı adalı. Gir artık. Anlık sok. Evet arkadaşlar, evin içi böyle, ben beğendim, siz beğendiniz mi yorumlara yazın, evin içine dısı da harika. Neyse, bugünlük bu kadardı, göstermemi istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazarsanız ben gösteririm. Bay bay.